On dokuzuncu sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. Yine M E B kitabından bir soru arkadaşım. Geldim buraya, denklemi ile ilgili demiş. Hangileri doğrudur? İki farklı sanal kökü vardır. Arkadaşım delta küçük sıfırsa iki farklı sanal kökü vardı değil mi? O halde birinci maddemiz için delta küçük sıfır mı acaba diyelim, bir bakalım. Deltamız b kare ne yaptı? on altı eksi dört. A'mız arkadaşım bir. C'miz altı. Buradan arkadaşlar on altı eksi yirmi dört. Yani ne geliyor buradan? Eksi sekiz. Arkadaşlar yani delta küçük sıfırdır. O halde ne diyorum? Farklı iki kökü vardır sanal sayılarda. Tamam mı arkadaşlar? Birinci doğru. İkinci maddemiz diyor. Köklerden birisi şudur. Ha, o halde benim kök bulmam lazım değil mi arkadaşlar? İkinci maddemiz. Hemen kök formülümüz neydi? Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a idi. Bunu biliyorsunuz. Buradan arkadaşlar yapalım. Artılısını yapalım. Eksi b diyor. B'miz eksi dört. Bir de burada eksi var. Artı dört. Artı dedim. Kök delta eksi sekiz bölü iki. A'mız bir. iki çarpı birden iki. Arkadaşlar bakın kök derecem çift. O zaman eksi i kare olacak. Ve ne diye çıkacak? İ diye. Yazalım. dört artı sekiz iki kök iki diye çıkıyor. İ kare de i diye çıkıyor. Bölü iki dedim. Her yeri arkadaşlar iki ile sadeleştirdim. iki artı kök iki i geldi. Arkadaşım ne demiştim ben? Diğer kökü de bunun eşleniğidir. Yani bu iki artı kök iki ise diğeri iki eksi kök iki i'dir. Bakalım arkadaşlar burada böyle bir şey var mı? Görmüyoruz değil mi böyle bir şey? O halde diyoruz ikinci maddemiz yanlış. Üçüncü maddemiz kökler birbirinin eşleniğidir. Bakın arkadaşlar kökler birbirinin eşleniğidir. Sağladık değil mi bunu? Arkadaşım peki bunu sağlamasaydım delta küçük sıfır farklı iki kökü varı bulsaydım ben. Diyecektim ki kökler zaten birbirinin eşleniğidir. Ben size bunun notunu söylemiştim. Karmaşık sayılarda kökler her zaman birbirinin eşleniği olur diye. O halde arkadaşlar üçüncü maddemizde doğru. Hangileri doğru? bir ve üç doğru dedik. Bakın devlet yorumsal soruları seviyor arkadaşlar. O yüzden dikkat ediyorsun. yirminci soru kazanım on ikinci sınıf testinden bir soru arkadaşlar. Bir bakalım. Kazanımsı önemli. Denkleminin köklerinden biri a artı bi olduğuna göre a eksi b'nin değeri. Arkadaşım o halde köklerinden birisi artı b ise biz bir kök bulalım. Yani deltasına bir bakalım. Delta küçük sıfırsa kök bulabileceğiz zaten. Deltamız ne acaba? Delta arkadaşlar b kare ne yaptı?
yüz. Eksi dört, A'mız bir, C'miz yirmi dokuz. Buradan arkadaşım yüz eksi yüz on altı. Ne geldi arkadaşlar? Eksi on altı, yani delta küçük sıfır. Farklı iki kökü varmış. Demek ki kökünü bulabileceğiz. Formülümüz de arkadaşlar neydi? Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a idi. Yerine yazalım arkadaşlar. B'miz eksi on. Bir de burada eksi var, artı on. Artı diyelim, kök deltamız ee, nasıl yazalım? Eksi on altı bölü iki diyorum. A'mız bir çünkü. Arkadaşım bakın kök derecem çift. Eksi kare olacak. O halde nasıl çıkıyor? on artı dört i bölü iki. Yani kökümüz arkadaşım her yeri ikiye böldüm. beş artı iki i. Değil mi? O halde diğer kökümüz de arkadaşlar bunun evet eşleniği beş eksi iki i'dir. Tamam mıyız? Şimdi buna göre diyor köklerinden biri a artı b ise. Arkadaşım a artı b'i hem beş artı iki olabilir demek bu. Hem de a artı b'imiz arkadaşım beş eksi iki i olabilir demek. Tamam mıdır? E arkadaşlar o zaman hemen yerine koyacağız. Yani bunun ikisine de eşitlemek zorundasın. Yapabileceğimiz bir şey yok. Geldim eşlenikte. E, pardon kökleri eşitlerken reel, reel kısımlar reel kısım sanalla sanal eşitti biliyorsun. Yani şunun için alırsak arkadaşlar A'sı beş, B'si iki. Bizden A eksi B'yi istiyor. A eksi B'miz de ne geldi? üç geldi. Şıklarda var mı öyle bir şey? Yok. Demek ki diğerini de almak zorundayız. Buraya geldim arkadaşlar. Bunun için A'sı beş, B'si eksi iki. A eksi B istiyor. beş eksi B'miz nedir? Eksi iki. Buradan ne geldi arkadaşlar? yedi. Şıklarda var mı arkadaşlar? Evet. O zaman bizim sonucumuz yedi oluyor. Dediğim gibi burada yapabileceğimiz hiçbir şey yok. İkisi de olabilir diyerekten eşitliyoruz. Sonra bakıyorum sonuca göre direkt cevap budur diyoruz. Tamam mıdır?